Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarifim dışı çıtır, içi yumuşacık, dışarıdan aldığınız simitleri aratmayacak lezzetli ve daha ekonomik simit tarifimi paylaşacağım. Simitimin hazırlığına hemen geçiyorum. Tezgah üzerine 4 su bardağı unumu aldım. Videoda gördüğünüz üzere elimle orta kısmını açarak havuz görünümü oluşturuyorum. Hazırlamış olduğum bu havuzun içerisine öncelikle 1,5 su bardağı ılık su, yarım yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım paket yaş maya havuzun orta kısmına alıyorum. 2,5 tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Tuzu da havuzun ortasına değil, unun üzerine döküyorum. Daha önceki mayalı hamurlarımda da belirttiğim gibi tuz ve maya birbirini sevmez. Mayalı hamurlarda tuzu en son eklemeyi tercih ediyorum. Öncelikle havuzun orta kısmındaki sıvı malzemeleri birbiriyle özleştirdikten sonra kenar kısımdaki unları azar azar ilave ederek hamurumu toparlıyorum. Hamurumuzun kıvamı açma ya da poğaça hamuru gibi değil, biraz sert kıvamda, şöyle söyleyebilirim. Hangel hamuruna yakın bir hamur kıvamında oluyor. Sert bir hamur oluyor. Hazırlamış olduğum hamuru videoda gördüğünüz gibi uzunlamasına açıyorum. Bezelere böleceğim. Her tarafını eşit bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle 4 parmak uzunluğunda ölçü aldım. 7 eşit parçaya bölmüş olacağız. Yani 7 adet bu hazırlamış olduğumuz hamurdan 7 adet simit çıkmış olacak. Videoda gördüğünüz şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Uç kısımlarına baskı uygulamayın. Orta kısmından videoda gördüğünüz şekilde bezelerinizi hazırlayın. İki uç kısmına baskı uygulamayın. Ve tüm bezelerimi bu şekilde hazırlamış oldum. Bir kabın içerisine hazırlamış olduğum bezeleri alıyorum. Üzerini bir streç ile kapatacağım. 30 dakika bu şekilde mayalanmaya bırakacağım. Streçleme yaparken hava almadığından emin olun. Şöyle güzelce her tarafını kabımın kapatıyorum. Ve 30 dakika mayalanmaya bırakıyorum bu şekilde. Ve 30 dakika sonrasında güzel bir şekilde mayalandı. Hemen streçi açıyorum kabımın üzerinden. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını bütün bezelerin üzerine gezdiriyorum. Elimle şöyle her tarafına gelebilecek şekilde sıvı yağını yayıyorum. Hemen ilk bezemi alıp şekil veriyorum.
Hamurumuzu koparmadan güzelce şöyle açıyorum. İki uç kısımlara açmıyorum, inceltmiyorum. İki uç kısımlar videoda gördüğünüz şekilde kalıyor. Ve sonrasında burgusunu oluşturuyorum videoda gördüğünüz gibi. İki uç kısmını da inceltmememizin amacı iki uç kısmını birleştirdikten sonra videoda gördüğünüz şekilde elimizle bütünleştiriyoruz, eziyoruz. O kısmı da inceltirsek kopmalar olur. Görüntü olarak da eşit olmaz. O yüzden buna da dikkat edelim. Videoda gördüğünüz gibi hemen ikinci bezemi de, ikinci simit şeklimi de verdim. Ve diğer simit şeklinde tekrardan göstereyim. Güzelce açıyorum. İki uç kısmı açmıyorum çok fazla ve birleştiriyorum. Burgusunu oluşturuyorum videoda gördüğünüz gibi. Sonrasında iki uç kısmı yine birleştiriyorum. Ve avucumun içiyle yavaşça o kısmı eziyorum ve birleşmesini sağlıyorum. Tüm bezeler bitene kadar aynı şekli uyguladım. Kabımın içerisinde bir çay bardağı pekmez ve bir su bardağı su karışımı var. Diğer kabımın içerisinde ise kavrulmuş susam var. Kavrulmuş susam elinizde yoksa teflon tavada kısık ateşte susamınızı kavurup soğutup o şekilde kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum simiti önce pekmezli suya, sonrasında kavrulmuş susama buluyorum ve kenara alıyorum. Ve diğer simitlerimi de aynı şekilde önce pekmezli suya, sonrasında kavrulmuş susama buluyorum. Pekmezli suyun içerisinde simitimizi çok fazla bekletmeyin. Şöyle her tarafına gelebilecek şekilde susama buladıktan sonra onu da kenara alıyorum. Ve tüm simitlerimi aynı şekilde hazırladım. Öncesinde kullanmış olduğum streç'i her tarafına gelebilecek şekilde güzelce kapatıyorum. Simitimiz rahatça açılabilmesi için, rahatlıkla şekil verebilmem için 20 dakika bu şekilde bekletiyorum. Evet, 20 dakika sonrasında streç'i üzerinden kaldırıyorum simitlerimin. Tepsimi yağlı kağıt serdim. Şöyle her tarafına elimizden geldiğince eşitlemeye çalışıyorum. Açıyorum elimle. Bu şekilde simitimi incelttim. Güzelce açtım. Diğer simiti de aynı şekilde tamamına aynı şekilde uygulayacağım.
Ve simitlerimi güzelce elimle açtım. 180 derece önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakikaya pişiyor. Fırından fırına değişkenlik olabilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Alt üst güzel bir şekilde kızardı. Dışarıdan aldığınız simitleri aratmayacak lezzette. Pratik, video aşamasında belli bir süre tabii ki geçiyor ama evlerimizde yaptığımızda çok kısa bir sürede yapabileceğiniz pratik bir simit ve daha ekonomik, denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu burada sonlandırırken eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Emeğimi desteklemek için kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olursanız da sevinirim. Kanalımda buna benzer birçok videolarımı da ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.